Onların canını alma bakımından ölüm meleğinin hiçbir etkisi yoktur diyor. Yani şimdi burada bir ilim çıktı. Ne çıktı? Bitler, pireler de canı var. İneğin canı var. Değil mi? Bütün mahlukatı, at, katır. Bunlar canı var. Bunlar ölüyor. Bunların da ölümünü gerçekleştirirken Azrail aleyhisselam devreye giriyor mu? Girmiyor. Azrail aleyhisselam insanlarda devreye giriyor. Kul yeteveffâküm melekül mevt. Habibim söyle ki onlara ölüm meleği sizin canınızı alacak. Sizi diyor insanlara söyle diyor. Onun için burada ölüm meleği devreye girmiyor. Tesbihine ayarlanmış, uyarlanmış. Tesbihi bittiği anda Allah Teala canını alıyor. Olduğu yerde düşüyor. Veyahut da işte kesiliyor. O kesilme anı o ana kadar tesbih var. Allah Allah. Kesildi ya. Tesbihe bağlamış Mevla. Onun için Cafer-i Sadık Efendimizin babası Muhammed el-Bakır Ehl-i Beyt'in imamı ne diyor? Yıldırım Müslümanlara vurur mu? Vurur. Yıldırım gavur Müslüman fark etmez. Lakin diyor zikredene vurmaz diyor. İmam Muhammed Bakır Hazretleri iddialı. Kaynağı